Baba.
Merhaba merhaba. Kalemleri falan hazırlamışsın bakıyorum. Artık hazırlıklıyız. Dergi açacağımız zaman kalemlerimiz falan çıkıyor.
Hadi açalım.
Evet, bunda çok sabırsızlandım bu dergide.
Baba.
Neden? Çünkü şunları bekliyor arkadaşlar. Orada çıkartma galiba onlar. Taşlar var. Ve Elif onları bir an önce görmek istiyor.
Hadi açalım bunu.
Açacağız. Dur aç vereyim kızım ben sana. Ben sadece ucunu açayım, sen sonra kendin açabilirsin. Oo, yanlış açtım ya. Heh, hadi al. Merak ediyorum bakayım, ben de merak ediyorum nasıl bir şey. Bir normal telefon zaten, sana daha önce birkaç defa çıkmıştı bu.
Dur.
Değil mi?
Bu böyle.
Asıl mühim olan yer burası galiba Elif'e.
Hadi bunu yapalım.
Onu ne yapacağız onu?
Buraya yapıştıracağız.
Öyle mi? Bunun üstüne mi yapışacak onlar?
Evet.
Hepsini yapıştırma ya, bari başka yerlere de yapıştırırdık.
Ve başka yere yapacağız.
Sana tablet için kılıf gelecek ya. Onun üstüne yapıştırırız.
Aha.
Yapıştırma şimdi hepsini.
O gitti.
Hop, gitti bir tanesi.
Bir daha.
Alo alo. Çalışıyor mu? Hayır.
Sadece oyuncak bu.
Sadece çok basit de bir oyuncak.
Bak.
Ya yapıştırma hepsini. Tabletinin kılıfının üzerine yapıştırırsın. Çok güzel olur.
Tamam.
Ben sana söyleyeyim.
Bak nasıl güzel oldu.
Gelecek tabletinin kılıfı yarın. Tamam mı?
Tamam. Bak nasıl güzel oldu diyorsun.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bunları kaybetme. Bunları bak getir, hatta buraya koyalım şimdiden, tamam mı?
Tamam.
Şunun içine koyayım ben. Bunları kaldıralım. Bunları tablet kılıfına yapıştıralım, tamam mı?
Tamam. O ben hala neden?
Seni mi arıyor? Kim arıyor acaba?
Bilmiyorum.
Anne mi arıyor acaba?
Baba anne.
Anne miymiş?
Evet.
Ne diyor?
Baba. Nasıl? Ne? Bye bye.
Ne diyor? Bir şey demedi mi?
Dedim.
Ne dedi? Eve mi geldi dedi hemen?
Hayır.
Uyu mu dedi?
Hayır.
Ne dedi?
Dudunayı.
Dondurma ye dememiştir. Sen beni kandırma bakayım.
Hayır, gerçekten dedim.
Demez, dondurma ye der mi? Sen çok erken başladın bu sene dondurma demeye Elif.
Evet.
Daha kışın ortasındayız kızım. Şubat, Mart.
Bu ne?
Bu sayıda neler var? Macera öyküsü, kraliyet etkinliği, sihirli dostlar, özel güçler, beceri. Bahçecilik dersim için bana yardım et. Bahçemin çiçek açması için sayfa 35'teki çiçekleri kesip çıkar ve eşleşen resimlerin üstüne yapıştır.
Bu ne?
Tamam. Gizemli bahçecik diyor. Galiba bir hikaye bu Elif.
Hikaye.
Heyecanlı macera öyküsü. Evet, hikaye bu. Heyecanlı maceralarımdan pek çoğu bir kitapla başladı ve Şimdi sana kitapları benim kadar çok seven biriyle ilgili bir başka öykü anlatacağım. Öyküyü okurken her resmi doğru sözcükle değiştir. Aa, çok güzel.
Ne?
Yani bunları resimdeki isimleri falan buraya yazacaksın.
Aa.
Ne resim varsa burada isimleri yazıyor zaten. Bunları buraya koyacaksın. Ama arkadaşlar biz böyle hikayeleri biliyorsunuz okumuyoruz. Çünkü çok uzun oluyor ve bazı arkadaşlar kızıyor. Ben size böyle tutayım. Çok hoşuna giden arkadaşlar pause yapıp okuyabilirler hikayeyi. Ve bu bulmacayı da tamamlamış olurlar. Yani şu resimlerin yerine koymayı. Burada da bulmacalar var.
Ben istiyorum yapmak. Nerede sen yapacaksın?
Sen bir tanesini, ben bir tanesini yapayım. Bu bir gizem mesela, bak burada yazıyor.
Ben burada.
Altında zaten yazmışlar. Gizem. Hop. Hop. Tıkandın. Ha, tıkanmadın.
Hayır.
Doğru doğru. Tamam.
Geldim.
Geldin. Bu hangisi bu? Şu. He, ben bildim, ben bildim, ben bildim, ben bildim.
Ama ben istedim bunu.
Ama hepsini sen yapıyorsun o zaman.
Ben çok seviyorum.
Birleştireceksin. Bu olacak işte.
Hayır.
Evet. Ha, bu.
Hayır.
Hepsini boyayacaksın.
Sen ah.
Onları bir de boyayacaksın.
Evet dedim.
Boyama işini sonraya bırakalım.
O bak bak bak.
Oo, çok güzel bulmacalar var ama bu sefer Elif.
Hadi yapalım bunu.
Arkadaşlarım günümü kurtardıklarında. Hadi yap bakalım.
Yardım için.
Buraya A diyeceğiz. Ne diyor? Şarkı söylemek için seçilmemle böbürlendiğim için tılsımım beni lanetlediğinde arkadaşlarım Ruby ve Jet birlikte şarkı söylemenin çok daha eğlenceli olduğunu görmemi sağladılar. Aşağıdaki tabloyu tamamla. Her birimiz her satırda ve sütunda yalnızca bir kez olmalıyız. Burada Ruby var. Burada bu var. O zaman
Sofia.
B. Hayır, Sofia olur mu? Sofia var ya. B. Buraya da B olduğuna göre C olacak. C olduğuna göre D olacak. Değil mi? Burada A'ymış zaten. Hepsini yazmışlar.
Arkadaşlar.
Tamamlamış olduk. Ama güzel bulmacalar var.
O bak.
Kendi macera ağacını hazırla. Aa, burada bir şeyler yapmamız lazım.
Aa.
Adımları uygula ve kendine en güzel maceralarını saklayacak rengarenk bir ağaç hazırla.
Bir büyüğünden yardım iste diyor. Yapraksız güzel bir dal. Bir tane dal bulacaksın. Boya kalemi, kurdele, küçük taşlar, süsleme taşları, saksı, simli yapıştırıcı.
Aa, dur.
Sayfa 11'deki yapraklar ve delgeç. Bir tek delgeçle yapraksız gül dalı yok.
Evet.
Bu yaprakları kullanacaksın. Bunu yapalım be Elif. Bu güzel olur ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak buraya bak.
Baba, ben
Balıkların üzerine bir şekiller çiziyorsun. Delgeç yerine başka bir şey yapabiliriz. Yani delgeç olması şart değil.
bana anne alo.
Yeni mi anne arıyor?
Evet.
Bence anne seni eve çağırıyor. <laughs> Elif bu nasıl bir konuşma? Anneyle öyle konuşur mu insan? Efendim anneciğim, merhaba anneciğim. Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın? Ben de seni öpüyorum. Ben de seni çok özledim. Öyle demen lazım anneye.
Anne dedi durdurmayı.
Anne demiştir hemen eve gel.
Hayır.
Nereye gidiyorsun? Yanlış gidiyorsun.
Nasıl? Aa, dur.
Evet doğru da. Şuradan şöyle şöyle. Rup rup rup. Dur bakayım burası neymiş? Dur merak ettim.
Aa, dur.
Kartları kesip çıkar ve yüzleri yere gelecek şekilde yerleştir.
Aa, bak ben buldum bak.
Kartlarınızı eşleştirmeye çalışarak sırayla iki kart çekin. En çok sayıda çifti oluşturan oyuncu oyunu kazanır.
Bak bak. Bak.
Bak bu oyun çok güzel abi. Bu oyunu ben seviyorum.
Dur, dur ben buldum bak bak.
Hepsinin var canım çifti. Hepsi ikişer tane. Bunları şimdi keseceksin, sonra oynayacağız beraber.
Buradan. Nasıl?
Aa güzel. Avalor'a yolculuk. Bu da bir hikaye Elif.
Evet.
Sofya'nın hikayesi bu. Sofya'nın sihirli kolyesi. Sana almıştık değil mi?
Evet.
Dur dur. Şöyle tutayım da okumak isteyen arkadaşlar pause yapıp okusun. Arkadaşlar pause yapıp okuyun. Biz bunu okumayalım hepsini. Sonra okuruz biz Elif'e. Değil mi?
Evet.
Bak bir tane boyama sayfası ayırmışlar Elif.
Neyse.
Çok güzel.
Evet.
4 yaprak. 4 yaprak 8 sayfa oluyor.
Wow. Bir daha kitap.
Dur hikayenin devamı burada.
Evet.
Arkadaşlar belki onu da okumak isterler. Oo bayağı uzunca bir hikayeymiş bu.
Uhu.
Evet. Sen Sofya'nın çizgi filmlerini seviyordun aslında. Bayağıdan beri izlemiyorsun Sofya.
Evet.
Değil mi? Oo ne kadar uzunmuş hikaye.
Uhu.
Gizli kütüphane. Arkadaşlar pause yapıp okuyun ilgisini çekenler.
Evet.
Şimdi hangisi nereye Elif? Bak bu bir buraymış.
Yok.
İki, ben bunları seviyorum.
Ne dur? Ben istiyorum.
Sen bilemezsin.
Uçak bak bu buraya. Bu buraya. Bu
İki hangisi?
iki burada. İki bu.
Şurada galiba.
4.
V.
Bu buraya. Bu.
4 L.
Dur ben bunu buldum.
E tamam. Sen göster işte bana, ben de yazayım altına.
Tamam.
3
Bu da evet. Aa, bu buraya.
6 R. 5. 5 hangisi?
Şimdi bu.
5 nereye?
5.
O şuraya. 3.
3.
Bu.
Aa, ben bunu buldum.
3 de A'ya. Avalormuş. Avalormuş.
Hadi bunu yapalım.
Gizli kelime avalormuş. Bak burada.
Evet, bunu yapalım şimdi, tamam.
Ha, hadi yap, sen bunları seversin.
Nereye yazsın? Buraya, buraya, buraya.
Zaten bir tane yere gider kızım. Başka bir yere gitmez.
Aa, nereye istiyorsun?
Hayır, zaten başka yere gidemezsin. Tek bir yere gidersin. Bak gördün mü? Kolyeye gidiyor.
Evet.
Burada Zuzo benim ruhani rehberim ve bana Elena'yı nasıl kurtarabileceğimi söyledi. Onun ne tür bir hayvan olduğunu öğrenmek için noktalı alanları boya. Ha, burayı boyayacaksın.
Aha.
Boyama yapamayız şimdi. Boyama kalemimiz yok ama sonra boyayalım bunu.
Evet.
Kurt çıkacak herhalde.
Evet. Evet. Wow, wow.
Ha, tam senin şeylerin Elif.
Bak. Görüyorsun.
Evet görüyorum. Ne diyor? Bir başka kötü sürpriz. Shuriki benim Elena'ya yardım ettiğimi biliyordu ve ailemin bizi korumasına izin vermedi. Onlara ne yaptı? Şeritleri doğru diz ve sahneyi oluştur. Aa, bunu diyor oluştur. Nasıl dizeceksin? 3'ten sonra en üstte 3 gelecek. Tamam. Ondan sonra şu 1. Bak bunu koyacaksın.
Aha.
İkinciye. Ondan sonra 4. Bu da buraya. Ondan sonra da ayaklar olduğu için 5. O da en altı.
Evet.
Evet, en altı da ayaklar.
Bu ne?
3, 1, 4, 5. 2 nerede?
2.
5 ne ya? 2 olacak bu. 3, 1, 4, 2. Böyle yani sıralanacak.
Evet. 3, 1, 4, 2.
Evet. Bunlar ne?
Elana'nın sevgili büyük babasına, büyük annesine ve kız kardeşine kavuşmasını kutla. Bulmacayı bu karakter her satırda ve sütunda yalnızca bir herkes yer alacak şekilde tamamla. Deminki yaptığımız gibi Elif. Nasıl tamamlayacağız? Bu kolay değil işte. Her satırda ve her sütunda bir herkes olacak. Buraya o zaman bu olamayacağına göre, bu da olamayacağına göre bu gelecek. C. Anladın mı? Ondan sonra burada A olduğuna göre, C de olduğuna göre burada B. Burada B, C olduğuna göre buraya A. Değil mi?
Evet.
A ve B olduğuna göre buraya da C.
Buraya.
A ve C olduğuna göre buraya da B. Böyle.
Evet. O bak.
Değnek ikiye ayrılınca Shuriki birden yaşlandı ve şifreyi çöz ve neler olduğunu öğren. Nasıl yani? Nasıl çözeceğiz şifreyi?
Aa, ben anladım.
Nasıl anladın? Ha, aynı renge göre yazacağız mı?
Sen
Ha.
dur sen renk bulacaksın. Yazacaksın.
Evet, böyle yazacağız. T, koyu yeşil Ç, mor A, sarı K, kaçtı diyor.
Evet.
Bu A hızlıca kaçtı mı? L hızla kaçtı. Z, bu da I. Hızla kaçtı. Şifre bu.
Evet.
Bir öyküyü daha bitirdim. Benimle birlikte kutla ve güzel bir çerçeve çizip boya. Ha bak, bu resim çerçevesi Elif yapmışlar.
Ya, evet.
Maceramdan bu yana bir şey değişti. Görmek için renkli noktadan yardım al ve tılsımını boya. Sen bu tılsımı sevdin değil mi Elif?
Evet. Bak.
Boyamaları sonra yaparız Elif. Bu da boyama. Bitti dergi.
O bitti.
Aslında bak yine bulmacanın cevapları varmış burada.
Evet. Hadi bakalım.
Aslında şey bak hızla hızla kaçtı. Doğru yapmışız, gördün mü?
Dur, hadi bakalım.
Bu da kurtmuş bak.
Dur, hadi bakalım.
Bakıyoruz zaten yaptıklarımızın işte hepsi var.
Dur, ben istiyorum bakın.
<laughs> İyi hadi bak bakalım, tamam.
Hı.
Neye baktığını bana da bir anlatsan. Ben de bir anlasam.
O bak. Ben doğru yaptım.
Evet, buraya gitmişti. Hepsini doğru yaptık kızım.
Aa, bu da ben bulacağım.
Evet, biz de bulduk onu.
Evet.
Arkasında ne var? Reklam var.
Ekran var.
Güzel. Beğendin mi dergiyi?
Evet, çünkü.
Bunları bak, bu taşları kaybetme. Tamam mı? Yarın onları senin tablete yapalım. Çok güzel olacak tabletin.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.
Oh.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çok seviyoruz. Ne oldu?
Alo.
Gene mi anne arıyor?
Hayır.
Tamam anneciğim, hemen geliyorum diyeceksin.
Hayır hayır.
Hayır ne demek hayır?
Dondurma. Hayır hayır.
Evet, dondurma olmaz anneciğim.
Hayır. Hayır hayır.
Ben yemeyeceğim anneciğim diyeceksin dondurma.
Hayır. Hiç olmaz. Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz.